Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün hep beraber saçlarımızın rengini açmak için güzel bir tarif hazırlayalım. Evde kendimizin hazırlayıp kendimizin saçlarımıza uygulayabileceği güzel bir, kolay, pratik bir tarif arkadaşlar. Ee, malzemelerimiz zeytinyağı, limon suyu, karbonat ve maden suyu. Bu malzemelerimizi arkadaşlar karıştırma kabıma hemen alıyorum. Öncelikle iki tatlı kaşığı zeytinyağımı karıştırma kaseme alıyorum. Saç maskelerinde, saç bakım kürlerinde arkadaşlar zeytinyağı muhakkak kullanalım. Özellikle kuru saçlarınız, kuru ve e, kırılgan bir saçınız varsa zeytinyağını kullanın. Çünkü çok güzel bakım yapıyor saçlara ve parlaklık veriyor. E, bu arada yağdan sonra da karbonatımı hemen döküyorum. Ortalama burada bir tatlı kaşığı da karbonatımız var. Ve yarım da limon sıktım. Limonumun suyunuzu da hemen kaseme döküyorum. Yarım limon suyu yeterli. Karbonatla limon bir araya gelince hemen köpürdü. Karbonatın erimesini sağlayalım. Maden suyunu da yarım şişe maden suyu kullanacağım ben. Tabii ki saç uzunluğunuza göre de miktarları çoğaltıp azaltabilirsiniz. Saçlarınız çok uzun ise bir şişe maden suyu kullanabilirsiniz. Hazırlamış olduğumuz saç açma kürümüz arkadaşlar çok güzel karıştırdıktan sonra kullanım şekli ise önce saçlarınız kirliyse bir kez yıkayalım, bir şampuanla yıkayalım. Sonra da saçlarımız nemliyken tamamen kurutmadan bunu bu şekilde ya birinin yardımıyla fırçayla saçların dibinden ucuna kadar sürdürelim. Sonra da güneşe çıkıp bir saat ya da bir buçuk saat kadar güneşte bekleyelim.
Güneşte bekleme işlemini de tamamladıktan sonra tekrar saçımızı bir şampuanla tekrar yıkayalım. Tek bir şampuanla, fazla şampuan yapmadan arkadaşlar. Çünkü saçlarımıza bakım yaptıktan sonra bir şampuandan fazla yapmayalım. İsterseniz bitkisel sabun ya da bitkisel şampuan da kullanabilirsiniz saç bakım kürlerini saçınıza uyguladıktan sonra. Yoksa saçınıza yaptığınız uygulamaların bir anlamı kalmaz. Saçımıza uyguladığımız bu doğal karışım arkadaşlar aslındaki saç diplerindeki e, egzamaları, saç dibindeki hastalıkları e, da aslında yok ediyor. Haftada iki üç defa da kullanıp saçlarımızın rengini istediğimiz e, renge kadar açma şansımız var. Bu hazırladığımız saç bakım kürü arkadaşlar tek kullanımlık olması gerekiyor. Her kullanacağımız zaman tekrar aynı tarifi hazırlayıp saçımıza uygulayabiliriz. Haftada iki üç defa saçımıza uyguladığımızda güzel bir açık renk saç elde edebiliriz. Bu tarifimizi her hazırladığımızda, saçımıza her uyguladığımızda güneşte muhakkak bir bir buçuk saat kadar beklememiz gerekiyor arkadaşlar. Güneşte bekledikten sonra tekrardan bir şampuan yapıp saçımızı güzel bir şekilde durulayıp duruladıktan sonra da saçımıza ısı fazla kullanmayalım saçlarımıza bakım yaptıktan sonra arkadaşlar. Çünkü saçlarımızı daha çabuk yıpratıyor, daha çabuk kırıyor ve dökülmesine de sebep oluyor fazla ısı kullandığımızda. Fazla ısı dememin amacı arkadaşlar, saç maşası yapıyorsunuz, fön yapıyorsunuz. Tabii ki bu bakımları yaptığınızda saçlarımıza fön, maşa gibi fazla ısı tutmayalım ki saçlarımız daha çok yıpranmasın ve doğal bırakalım saçlarımızı. Bu hazırlamış olduğumuz saç bakım kürünü arkadaşlar, koyu renkli saçınız var ise her kullandığınızda bir ton daha açılacaktır. Eğer ki saçınız daha açık renkli ise, kumral ya da sarışınsa yine tekrar her kullandığınızda saçlarınız bir ton daha açılacaktır. Kendi ana saçınızın renginden her kullandığınızda bir ton daha açılmış olacaktır. Yine bugün de bir tarifimin daha sonuna geldim arkadaşlar. Bir sonraki bir başka tariflerimde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.